Herkese günaydın. Annemle birlikte çıktık bugün.
Ne oldu kız?
<laughs> Ay yani evde durmamak için çıkıyorum. Çünkü Derin'i zapt etmek çok zor. Bir de yarın tatil burada. Öyle son kez bir böyle dolaşalım, turlayalım diye çıktık. Pazara gideceğiz. Dayımların çalıştığı pazara. Dayım, yengem. Hem onları görmüş oluruz, bir kahve içeriz. Hem de annem son birkaç bir şeye bakmak istiyor, bakar. Çocuklar da hava alır. Biz de sonra geri döneriz.
Hava da güzel yani, fena değil bugün, güneşli.
Soğuk ama güneş var. Güneş de ısıtıyor zaten insanı. Bugün biraz sanki yorgun gibiyim. Sanki beynim farklı, vücudum farklı bir şey söylüyor. Biri gaza geliyor, biri sönüyor.
<laughs> Enerji bitti.
<laughs> Enerji sanırım bitmek üzere. Ee, ama az kaldı senenin sonuna. Yeni umut, yeni heyecan, yeni bir yıl. Bakalım.
İnşallah herkese huzur, mutluluk getirir.
İnşallah. Önce sağlık, sıhhat, sonra sonra şans.
Abi önce sağlık.
Gerisi de zaten gelir. Çok uykusuz görünüyorum. Bayağı uykusuz görünüyorum. Çocukların ikisi de uyudu. Şimdi arabaya koyarsam uyanacaklar. O yüzden biraz uyusunlar. Annem çıktı. Ee, biz siz biraz tur atsın. Ondan sonra ben çocuklarla birlikte çıkacağım. Derini evde hiç zapt edemiyorum. Ee, çok sıkılıyor. Bu sefer de Arya'ya bulaşıyor. Arya da huzursuz zaten dişinden dolayı. Damakları kaşınıyor yine. O da Derin her yaklaştığında ağlamaya başlıyor. Çığlık atıyor. Annem de deyince ki ben çıkacağım dedim, o zaman birlikte gidelim. Çünkü <laughs> çok zor oluyor bu dönem. İkisi birlikte evde yalnız. Bu arada bir şeye değinmek istiyorum. Hazır e, arabada boşken. Size şöyle bir şey söyleyeyim. Bunu geçen sene de söyledim. Aslında ben kendimi tekrarlamayı pek sevmiyorum. Yani hiç sevmiyorum bir şeyi sürekli tekrarla tekrarla. Ama sanırım vlog çektiğim için tekrarlamak durumunda kalıyorum. Çünkü yeni katılanlar oluyor. İşte daha önceki videoları izlemeyenler oluyor. O yüzden de bazı şeyleri tekrarlamak, tekrar, <laughs> bazı şeyleri tekrarlamak zorundayım. Biz yılbaşı kutluyoruz. Kutluyorduk yani. Ben çocukluğumdan bu yana kutluyorduk. Noel'i de Noel. <laughs> Noel'i de son üç, bu dördüncü sene olacak kutluyoruz. O da Derinden dolayı. Ondan sonra böyle bir gelenek haline gelmeye başladı. Çünkü neden? Yılbaşında e, her zaman iç iç bir birlikte olamıyoruz biz ailecek. Ben kayınvalidemlere genelde gidiyorum yılbaşında. Döne kendi ailesiyle kutluyor yılbaşını. Yani yılbaşında hepimiz böyle dağılıyoruz. Annem babam da kendi arkadaşlarım veya bir akrabaların yanına gidiyor. Evde kimse olmadığı için. O yüzden de ben de şöyle bir şey düşünmüşüm işte dört sene önce evlendiğimden sonra.
Madem biz sürekli iç içe olamıyoruz, o zaman Noel günü yirmi beş Aralık'ı hep birlikte ben düzenlemek üzere birlikte toplanalım. Eğlenelim, yiyelim, içelim, işte gülelim, oyunlar oynayalım falan, böyle birlikte bir gün geçirelim. Senenin sonunu kutlamak adına. Ondan sonra da işte, e, asıl yılbaşı, e, gecesi de herkes yine istediği yere gitsin. Bu şekilde bizim ailemiz için çok iyi oluyor. Çünkü e, kimse birbirine darılmıyor. İşte ben kayınvalidemlere e, kafam rahat gidebiliyorum. İşte Döne kendi ailesiyle kutlayabiliyor gönül rahatlığıyla. Çünkü ne de olsa hani biz bir araya gelmiş bulunduk daha önce. O yüzden Noel günü bir kutlama yapıyorum. Ha neden yirmi dört, neden yirmi üç, neden otuzu değil de yirmi beş? E çünkü zaten yirmi beşinde e, her taraf kapalı oluyor. Hiçbir dükkan açık olmuyor. İşte herkes evde oluyor. Kimse çalışmıyor. Tam böyle kutlanacak bir zaman aslında. O sebepten dolayı da yirmi beş Aralık'ta yapıyoruz. Ve çocuklarımız da var artık. Neden olmasın yani. Çok da e, takmıyorum. Dinden, imandan çıkmıyorum arkadaşlar. Sakin olun. Bu benim arkadaşlar. Bu sabah anneme şöyle bir şey söyledim. Acaba dedim izleyenlere yalan mı söylesem, işte ben olmadığım gibi görünsem mi dedim. Hani mesela bazı şeyleri yapıyorum dedim, çok böyle gösteriyorum, işte bunu yapıyorum, şunu yapıyorum, çok dedim doğal davranıyorum. Dedim acaba onu biraz böyle kısıtlasam mı, yapmasam mı? Annem de saçmalama dedi, yani neysen olsun dedi, yani gidip yalan mı söyleyeceğim dedi, o zaman diz çevir dedi, daha iyi. Dedim haklısın, neysen ol, neysen o ol Ezgi dedim ve olacağım. Ben buyum. Seviyorum, kutluyorum. Bu kadar yani. Kutluyorum diye Jesus'ın doğum gününü kutlamıyorum yani. Bana ne Jesus'tan. Ama ben o günü seviyorum. Işıldıyı, ışıltıları, yemekleri, hediyeleri, sürprizleri, oyunları, onları seviyorum. Yoksa İsa doğmuş, onun doğumunu kutlamıyorum. Bunu da söyleyeyim. Geldik, annemi bulmaya çalışıyoruz. Annem her zamanki gibi kayıplarda. Yemin ederim şu yeni yıla bir girelim. İki ay boyunca alışverişe çıkmayacağım. Sence Arya kuzu? Vallahi de billahi de çıkmayacağım alışverişe. Çünkü birazcık em, şeyini çıkarmış olabilirim. Arya kuzuyu önüme aldım gözüm görsün diye. Önde de çantalar. Annem de burada olması gerekiyor. Artık siz de benimle gele gele her tarafı öğrendiniz.
Bak hiç buraya bir kabini. Bak styling ya.
Anne! Neredesiniz? Nerede? Hayır. Ha, oyuncaklara mı bakıyorsun? Rozan'a sürpriz yapıyoruz. Çalışırken görün bak. Ha, göreyim var mı?
Gördü gördü.
<laughs> Yengemin yanına geldik. Onu bırak.
Ha şimdi tek tek gidip gelecek.
Arya'yı bırak. Anne bu.
Hakikaten güzelleşti maşallah.
Anne sen de yağcılık yapma.
Ne sırf yağcılık yapıyor şu an.
Anne bu hiç güçlü değil.
Lale heyka.
Ah, teşekkürler.
Ya bu deli de deli.
<laughs> Kızım düşecek. Ver bana ver.
El Rozan.
Bakar mısın kızım nereye koydu?
Satışlarımızı yükseltiyor.
Ver ben açayım.
Ver.
Gelmeden önce tezgah aşkılık yapıyordum.
Oturayım da şuraya.
Canım sıkıldı.
Heh.
Dedim bir şeylerle uğraşayım.
Yengemlerin yanına geldik. Annem birkaç bir şey aldı kendine. Ee, ondan sonra biraz buraya geldik. Şu tarafta tutsana. Biraz buraya geldik. Kahve içmek için hem de görüşelim diye.
Yerin rahat galiba.
Keyfin nasıl Rozan Hanım?
Ezgi ile konuşmuyorum arkadaşlar.
Küsmüş bana.
Küstüm.
Daha daha küsmüş. Daha haberi yok o mesele. Kendi suçunu bastırmak için benimle güya küs.
Hiç de bile.
Evet.
Yengenin tezgahını diye gör, çek, müşteri gelsin.
Acaba aramızda ne geçti? <laughs>
Arkadaşlar, Waltham Forest bölgesinde oturuyorsanız lütfen yengemin pazarına gelin. Lütfen. İç çamaşırı satıyor buradakiler.
Ne ararsanız var.
Ne ararsanız var.
Yani Türk malı, Çin malı, başka?
İtalyan mı dersin, U K mi dersin?
İtalyan, ee, şey güzel güzel iç çamaşırları bulunur.
Fransız malı.
Gelebilirsiniz.
Pahalı da değil.
<laughs> Reklam yaptı. Reklamlar bitti. Giydim çünkü ben tişörtle çıktım evden.
Size sekiz lira mı büyüktür?
Düşünsene tişörtle çıktım. O zaman sen niye benimle küstün?
Arıyoruz cevap vermiyorsun. Yazıyoruz kale almıyorum. Cehennemin dibinden buraya kadar geliyorsun. T K Maxx'ın için her yerde geziyorsun köşe bıçak. Ha?
Ama o Ezgi'nin gidip
Ha o gün.
Hmm.
Kız o gün benim var ya bir saatim vardı.
Hiç umurumda değil.
Bir saatte.
Hiç umurumda değil. Hiç hiç hiç.
Hatırlıyor musunuz? Derine bir kere gecikiyordum almak için.
Ha, aferin. Hiç hiç
Baran'ı
Kaça şurada ben bir
umurumda değil.
göndermiştim.
peçete birle o bak.
Ha.
Ben o gün bir saatim vardı sadece.
Hiç hiç umurumda değil.
Bir saatim vardı.
Halayla
Yani bu, bu şeyi yap desem yapmazsın Derina. Eskiden böyle fenomen olan bir e, şey vardı. Video vardı.
çocuk tamamen kamerayı oynuyor. Öyle.
Bu aralar herkes kameraya oynuyor.
Anne.
Aa, oturma orada.
Otur otur Derin ez. Derin otur.
Benim orada yiyeceklerim var.
Ez. Bu arada arkadaşlar Ezgi abla diyeti bıraktı.
<laughs> Bir, iki günlüğüne. Şu yılbaşını atlatalım, tekrar başlayacağım.
Derin.
Söz, söz tekrar başlayacağım.
Derin. Benim aşkım kim, bu mu bu mu? Hangisi? Bu. Bu. This one. This one. Oy, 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 oy.
Ne yapalım? Ah, geziyoruz hala. Annem kendisine parfüm almak istiyor ama e, Chanel biraz pahalı biliyorsunuz. O yüzden gidip gelip gidip gelip bakıyor. <laughs> Sonunda alacak herhalde. Biraz daha hediye paketi aldık çünkü dün Mizgin'in hepsini bitirdi benimkileri. Hepsini değil de birazını bitirdi. Birkaç tane daha aldım. Evet. Yarın çok eğlenceli bir gün olacak Derin senin için. Marş.
Heh. Let's go home.
Saat üç.
Dur.
Saat üç oldu.
Abo. Neyse ki çocuklarla ancak iki saat olmadı geleli o.
Ha?
İki saat olmadı ki geleli.
İki saat oldu mu?
Efendim aşkım. Ha.
Tam üç saat.
Ha?
üç saat oldu.
Düşürme. Arya kuzu. Arya kuzu, you going to home.
Biz çıktık şimdi. Gidiyoruz eve.
Şükür çıkabildik çocuklarla ancak işte gez toz.
Şükür. O kadar da kalabalık değildi bugün.
Biraz sakin.
Ha.
O büyük alışveriş merkezi yeri şu.
Ama inşallah trafik yoktur.
Westfield çok kalabalık.
Ne lan?
Gözlerim yaşardı ya sizin ikinizi böyle temizlik yaparken görmek.
Niye?
Çünkü yapmıyorsunuz da normalde olsa.
Ne alaka?
Ne alaka?
Hiç de. <laughs> Ya amca zaten yapıyordu.
Ha sen de geldin yardım ettin.
Ben gelince yapıyordu. Ben sadece haberi yaptım. Çünkü dedim yerler kirlenmişti, dedim ben yapayım amca.
Aferin. Biz geldik. Miskin de bizden önce gelmişti. Ondan sonra gördüğünüz gibi temizlik yapıyorlar zaten. Miskin.
Derin, hayır yapma.
Oh, gentle. Babam şu an e, kim ona hediye alıyor diye çözmesi lazım. Miskin sen bunları tut. Biraz daha şey aldım. Şimdi benle Miskin birlikte çıkıp bütün hediyeleri paketleyeceğiz. Ee, şöyle bir karar aldım. Size ayrı göstermek yerine insanlar kendi hediyelerini aldıktan sonra açıp göstermek bence daha mantıklı olur. Hem onların tepkisini görmüş olursunuz hem de e, ne kim kime ne almış onu görürsünüz. E, böylelikle e, ben de fazla <laughs> video yapmaktan kurtulurum bir şekilde. Nasıl gidiyor Miskin?
Yeah.
<laughs> Oh, Arya.
It's okay anneciğim. It's okay anneciğim. It's okay. Arya da bize yardım ediyor. Değil mi anneciğim? Birkaçını sardık. Şöyle. Daha bir sürü var. Ben çocukların stockingini yerleştireceğim şimdi unutmadan. Çünkü aldığım ufak tefek sticker gibi şeyler de var. Onları da yerleştireceğim. Heh, ne oldu? Ne oldu?
Arya kuzu durmuyor. Arya kuzu bırakmıyor ki bulaşığı yıkayayım. Arya kuzu diyor benimle oturun, oynayın, gülün. He.
Surata.
Arya kuzu.
Tipe bak ya. Senin çorabın nerede?
Bu anneannesinin tipsiz kızı, tipsiz. Çorabını tutup çekiyor. Hadi al.
Arya.
Opsi.
Oh, you're so cutie.
Up.
Yes. <laughs> Tamam.
A.
Şimdi bunu döktün mü hepsini? Şimdi
Go B.
şimdi dedim çırpacağım, tamam mı? Al bakayım.
This one here.
Dök bakayım bunu.
No, it's red.
Biliyorum ama o kadar sığmadı o yüzden. Bu kadar şimdilik koy.
Okay, you've got to be careful.
Evet.
Mm. Yeah.
Tamam, bir tane daha. Şimdi o beş yüz. Derin içine koy. İçinde yap. Döküyorsun çünkü her tarafa. Derin içinde yapar mısın? Burada yap.
No, I'm gonna this. I'm gonna this. I'm gonna this. Tick, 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 tick. I'm gonna last one.
Tamam ama hepsini dök.
Last one. Last one.
Sen şimdi ne yapıyorsun?
I'm gonna get cookie.
Kimin için yapıyorsun?
Cookie.
Kimin için yapıyorsun?
Cookie.
Cookies. Böyle karıştır iyice. Tamam.
Derin. Ne yapıyorsun aşkım?
I'm gonna go
Hı?
Bekle, bekle, bekle.
wobble.
Biraz un koyalım. Bekle. Şimdi oğlumla kurabiye yapacağız. Sonra şöminenin oraya bırakacağız sütle birlikte. Noel Baba gelip orada kurabiye yiyecek, sütünü içecek. Ondan sonra da hediye bırakıp gidecek. Hadi aç bakayım şimdi.
Aç bakayım, böyle yap.
Kurban olurum ben sen o ellerine, ellerine, poftirik ellerine. Uy, oh. Oh oğlum ne kadar güzel açıyormuş. Anneannesine börek de açacak böyle.
Onları bırak şimdi, kullanmayacağız onları, bekle.
Up, okay.
Derin is not now. Derin. Derin.
I'm big Santa. Oh, it's beautiful.
Tatlı bebeğim. Benim kızım da seneye yapacak. Değil mi aşkım? Sen seneye yapacaksın. Ha?
Okay, done.
Benim kızım seneye kurabiye yapacak.
Bekle.
Be careful, baby. You fall down.
İyice bastır öyle.
At Christmas tree.
Dur, ben çıkarsın. Çok güzel oldu.
Wow, Christmas tree.
Aferin. Şimdi ben bunu buraya koyacağım. Bu burada kalsın.
No.
Yıldıza bastırman gerekiyordu. Bak böyle. Biraz böyle sert bastır böyle. Tamam ki çıksın. Ondan sonra bunları böyle çek. Bak gördün mü?
Whoa!
Bu da burada kalsın. Hadi bir tane daha yap. Biraz daha yap. İyice bastır, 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 bastır. Şuraya da. Tamam mı? Evet oldu. Çıkartalım.
Oh no, mommy.
Bak. Bak Santa. Hadi bir tane daha yap. Oğlum yapsın. Tamam, oğlum buralarda yapabilir.
Uh-oh.
Bununla yap. Bak böyle yap. Derin. Derin böyle yap. Çıkart. Hı, çıkart bunu. Aferin. Bak yaptım. Bravo sana. Koy bakayım buraya. Aferin sana. Bravo oğluma. Oğlumun ağacı. Nasıl olmuş Arya kuzu? <laughs> Aferin. Şurada bir iki tane daha var. Onları da yapalım. Ondan sonra ben birkaç tane böyle düz yapacağım. Vallahi kurabiyeler daha olmadı. O yüzden normal üç tane bisküvi koydum.
Uh-oh.
Gel koy buraya.
Okay.
Buraya koyman lazım.
Okay.
Sen yiyemezsin ama oraya koy. Tamam mı? Ha, bırakalım. Hadi bir tane giyebilirsin o zaman. Burada kalsın, tamam mı? Hadi biz uyu biz uyumaya gidelim şimdi.
Santa hediye getirecek sana.
Tamam? <laughs>
Oha.
Mizgin diyor yapacaksın mı? Yaptım, pişti bile de ben Serhat'a bıraktım çocukları uyuturken.
Hmm. Yemiş bitirmiş.
Yakmış biraz.
Hmm, bu yenmez ki ama. Çok kötü olmuş.
Yo, yeni diyelim de yakmış sanki. Aa?
Bunlar yenmez diyorum. Baksana.
Hmm. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bu aralar Yaraya.
Ha.
Ben bu aralar hiç yaptığım hiçbir şey beğenmiyorum. Acaba Derin'le yaptığımdan dolayı mı? Derin aklımı karıştırıyor olabilir ve yanlış yapıyor olabilirim. Benim bu kurabiyelerimi hatırlayanlar var mı videolarda?
Ben. Hani benim kazandığım.
Değil mi? Evet. Ama bu hiç böyle çıkmıyordu değil mi? Neden bunlar böyle çıktı hiç bilmiyorum.
Ama hayır, demek ki çevirmemişler. Bir yanlış şişmiş, bir yanlış şişmemiş.
Hayır, böyle bir tuhaf duruyorlar.
Ha.
Bak, it's very hard.
Ya yakmış.
Yakmışsın canım yani. Ama yenilir.
Ee, böyle endik dandik şeyler niye yapıyorum diyorum.
Ne yapayım be? Revani mi yapayım?
Güzel bir şey yapayım ya, değil mi?
<laughs> İrmik helvası mı yapardım?
Vallahi bir yirmi helvası
Yerlerde ama niye öyle diyorsun ki?
Babe, ben de o, o şeyleri sevmiyorum.
var ya.
Niye? Çünkü diyettesin.
Yo, diyette değilim bugün.
yirmi helvası ne dehşet giderdi be.
Aa, değil mi?
Adama bak, dehşet. <laughs> O kadar ki canı çekmiş.
Berbere o kadar gidiyor ki artık hayatı berber olduğu için konuşması da oradakiler gibi olmuş.
Hmm. Vallahi sonunda çocuklar uyudu. Benim burada, burası bayağı bir yer oldu. Göstersem mi? Neyse göstermeyeyim de.
Ay var ya.
Bayağı bir yer oldu.
I don't roast people. Oh my God.
Please.
Um, neyse ben şimdi artık dinleneceğim ve
Allah cezalandırır.
Bir yerde.
biraz şey yapacağım. Buraları toparlayalım.
Trust me, I can't bother to even get up.
Yarına hazırlık yapalım.
Ha?
I can't even bother to kneel down and get that.
Ee, Mizgin de burada gel. Ondan sonra biraz keyif yapalım anlayacağınız yani.
Evet.
Hediyeleri daha halledeceğiz.
Ay evet, birkaç tane kaldı.
Babe, sana çok üzücü bir haberim var.
Hmm. Neymiş canım?
Sana aldığım
Hı. Gelmediler mi?
Hayır, geldi.
iki tanesi gelmedi.
Ama bir tanesi var ya.
Ya sus sus sus.
Ya yemin ederim kıskandım. Düşün, o derece kıskandım. Çok güzel bir hediye almış.
İki tane hediyesi gelmedi.
Listen, if there's no Tommy.
Sipariş vermiştim. Ya var ya, illa söyleyeceğim Mizgin ha.
Söylemedi.
Çok gıcıksın. Aa, bugün annemin aldıkları bunlar. Çok güzel yakıştı.
Her zaman
Çok güzel yakıştı anne.
bana çekmiş o yüzden.
Herhalde değil mi?
Bakayım.
<laughs> Ay derini yatırana kadar var ya.
Ben yukarı.
Ve bir sıcak ne kadar güzel.
Teyze, senin fiziğin benimki gibi güzel. Ne dedi? Ne oldu? Ne oldu?
Bilmem Serhat gülüyor, neye gülüyor?
Neye gülüyor?
Ne oldu Serhat?
My dad just burped.
Aa.
Ha. O hep yatalım. Zannediyorum dükkanda yalnız.
İyi neyse ben gidiyorum.
Nereye gidiyor?
Yok.
Uyumaya. Neyse.
Fakat rahat. İyi oldu değil mi?
Arkadaşlar yarın görüşürüz.
Ah, çok güzel oldu.
Bye.